Ooh, ooh, somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over the rainbow, bluebird.
You're flying on down to the magic land, to a place that's old and new again. Lance Burton Air will take you to a place that may not be good for you, good for you. Dance to the funky beat. You better watch out or you'll be on your feet. Listen to them as they tell you how to.
Hoş bulduk. Gel buraya gel. Ne yaptı bana? Ben orada yoktum, hatırlamıyorum. <laughs> Gülüyor. Çok tatlı gülüyor. İzleyelim mi? Ben çok merak ediyorum.
İzleyelim.
Bir şeyler hissettim ama.
Var, ben de. <laughs> Açık örtü vardı ya kafanda. Görmedin o yüzden. Bakalım.
Ay.
Çok güzel ya.
Aman Allah'ım.
Aysun, neler hissettin o an?
Bugüne kadar ko-
Ya bir şey söyleyeceğim. Farkında mısın? Böyle kafayı arıyor aradım yani böyle nerede kafam diye. Bir çığlıkla beraber çığlık attım bir.
bir şey eksik. <laughs> Nerede?
Bir şey, bir, nerede? Sen ne hissettin?
Ben yani ben şok oldum.
Ay böyle bir şey olamaz ya.
Ama yok, gerçekten ne hissettin ya? Kafanın hani nerede olduğunu hissettin?
Ritim tutuyordun Aysun'cum, gördüm orada bayağı böyle <laughs> kafa giderken.
Evet, evet bir de eğleniyorum değil mi Şaban Şaban? <laughs>
<laughs> Utanmasa vücut tek başına oynayacak kanka.
Oynak vücut olunca öyle kafayı da koparsam vücut oynuyor, kafası kesik tavuk gibi. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ ol. Bir daha olmasın. <laughs>